Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü dersimize de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abonelik tamamen ücretsizdir. Lütfen abone olun ve lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı da unutmayın. Hemen dersimize başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki derslerimizde harflerimizi öğrendik. Bakın bu sayfada da harflerimizin başta, ortada ve sondaki yazılışları var. Bunu da incelemenizi istiyorum. Bunu artık okumayacağım. Bakın elif başta, ortada ve sondaki yazılışı, B'nin başta, ortada ve sondaki yazılışı. Böylelikle bu harflerimizi de inceleyin sevgili arkadaşlar. Dersimize devam edelim sevgili arkadaşlar. Bu sayfada bakın artık harflerimizi seslendiriyoruz. Bakın elifin üzerinde bir hareke görüyorsunuz, bir işaret görüyorsunuz. Biz bu işaretlere hareke diyoruz. Şimdi bu hareketin adı üstün. Üstün ne işe yarıyor? Üstün harfin üzerine konan bir çizgidir. Kalın harfleri A, ince harfleri E sesiyle okutur. Bu harfimizin adı Elif'ti. Üstün üzerine geldiği için Elif artık E oldu. E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, A, G, F, K, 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 L, M, N, V, H, Y. Kur'an'ı öğreniniz. Şüphesiz o kıyamet günü ehlin için çok iyi bir şefaatçi olacaktır inşallah. Evet, üstünü de öğrendik. Lütfen videoyu durdurup tekrar edin sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk kelime ve hece çalışmamıza geçelim inşallah. Artık harfleri tamamen öğrendiğimize göre rahatlıkla hecelerimizi ve kelimelerimizi okuyabiliriz. Sizler için çok iyi yaklaştırıyorum. Daha rahat görmeniz için harf alıştırmalarımıza başlayalım. Ben okuyacağım. Sizler için biraz bekleyeceğim. Siz de hemen sonra tekrar edin sesli bir şekilde. D, R, K, D, R, C, V, R, D, V, Z, R, R, Z, K, E, C, L, V, Z, N, Z, H, B, V, C, B, V, C, D, V, L, D, E, K, L, K Z B, C Z B, C Z R, T R K, N Z L, E M R, K S R, K S B, K T B, C L B, V S B, E C R, R Z K, R Z K, S D K, F R K, S D R, K D R, E B L, D H L, H L D, R S D, H S D, K T L, C L D, H L K, V K B, N S R, H B R, S B R, E F K, E H Z, E V L, E M L, E B K. Evet arkadaşlar, dersimiz bugünlük bu kadar. Lütfen bu sayfayı, özellikle videoyu tekrar başa alıp tekrar okuyun. Harflerin üstünlü hallerini iyice öğrenmeniz açısından bu çok önemli. Tekrar etmek çok önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.